Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu o, radyus verdikten sonra da şöyle lastik takozlar üzerine zımparalar yapıştırdım ben. İşte sekiz yüz, beş yüz, altı yüz, iki bin. Onlarla arkadaşlar şöyle güzelce, bu biraz daha sekiz yüz, mesela bu iki bin. Bunu sürdükten sonra bayağı bir parlayacak. Ama şimdi yerini açacağız. Ölçülerden baktığımız zaman dört nokta bir kenardan bir pay veriyoruz. Şöyle ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu gitara göre değişebilir. Bu sayıları dediğim gibi çıkan eşiğinizi ölçerek de bulabilirsiniz. Site, siteden de bulabilirsiniz. Şöyle işaretliyorum bakın. Buradan da işaretledim. Sonra altı nokta beş dik olmasına dikkat edin. Bak buradan da kontrol ederek. Evet. Şimdi arkadaşlar bu üst tel olacak. Üst tel. Bu Hosco'nun şeyleri, törpüleri. Bunlar sırf eşik kaçmak için yapılmış. kırk altı. O işaretlediğim yeri merkezliyorum. Ve tele bir noktadan değmesi için biraz rampa yapıyorum. Eşiğin ön tarafı bura olduğu için gördüğünüz gibi ya şuradan değecek. Biraz daha yumuşak. Sonra otuz altı. İşte iyi sıkıştırmanın, sıkıştırmazsanız böyle olur. Gördüğünüz gibi burayı da Tele her noktadan eşik değerse arkadaşlar, telin basıncına göre temas ettiği yer değişiyor. Sonra cızlama yapıyor. Şimdi otuz altıyı da yaptık. Şöyle eşiği düzeltelim. Eşiğin radyusu çok arkadaşlar. Bu size özel yedi yirmi beş yaptık bunu. otuz altı yirmi altıda sıra. yirmi altıyı da bu yolculadık. Sonra on yedi. beş defa bakmakta fayda var. Yanlışını almış olursun elinde. İnsanlık hali. Kontrol edin arkadaşlar. Kontrol etmekte ben yaptım olduculuk hiç hoş bir şey değil yani. Bakın bizim ülke ben yaptım olduculukla nereye gidiyor? Çok yanlışlar yaptım ben yani başlarda. Evet, on üç, en sonda on. Bunu da açtıktan sonra işlemimiz bitecek. Evet. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi şu önce bir üzerindeki arkadaşlar çizgileri sileceğiz. Şimdi birazdan parlatacağız bunu. Üzerindeki bakın çizgileri siliyor. Çizgiler derinse bir büyük numara zımparaya geçip onunla yapmanız lazım. Yoksa çok uğraşırsınız. Sonuçta alamazsınız. Bakın şurada derin bir çizgi öbeği var. Bunu alıyorum. Evet, kenarları toparlıyorum bununla.
Evet, kenarları toparladım. Yine ince zımparalarımızla. Bunu kaba zımparanın çizgilerini siliyorum şimdi bundan. Deliklerin kenarlarına çıkmış çapaklar varsa onlar siliniyor. Parlatma işi başlı başına bir iş. Ben çok parıl parıl sevmem. Kendimin olsa bu kadar uğraşmam. Bu yani işi göstermek için yapıyorum. Böyle yapılmalı yani. Ben kendim için bu kadar uğraşmazdım yani. Şahsen. Şimdi şu en inceyle bir de alalım. iki bin. Gördüğünüz gibi parlamaya başladı aslında. Bu görüntü çok hoşuma gidiyor benim. Biraz daha böyle mat gibi. Ben olsam iki binde bırakırım. Şimdi arkadaşlar şurada lastikli şeyimizi alıyorum. Bunu çizmesin diye artık. Evet. Şurada bizim Proxxon'un parlatma makinemiz var. Arkadaşlar şurada da Dialux'un bir pastası var. Keçeyi çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu pastaya sürüyorum.
Ve uyguluyorum. Bu bunu altın gibi parlatıyor. Arkasını çevirelim. Gördüğünüz gibi. Bu tarafını da parlattıktan sonra arkasını da parlatalım. Kenarlarını falan. Diğer tarafını çevirelim. Şuralarını elimizde de alabiliriz. Sonuçta elimize zarar vermez. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oluyor. Altın gibi oluyor.
Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Düşürmesek iyiydi. <laughs>
Kolay gelsin.
Gel abi.
Nasılsın?
Vallahi iyiyim. Gel.